B M W'nin sürüş asistan sistemleri yolculuklarınızda sizi desteklemek için yanınızda. Şerit değiştirme uyarısı veya kör nokta çarpışma uyarısı, kör noktadaki araçları veya yan şeritte arkadan yaklaşan araçları algılar. Algılanan araçlar yan aynalardaki ışıkla gösterilir. Örneğin, kör noktada bir araç algılandığında belirtilen şerit değiştirme sırasında çarpışma riski uyarısı verilir. Yüksek riskli durumlarda ek olarak direksiyon müdahalesi gerçekleşir. Şerit değiştirme uyarısı için uyarı seviyesini otomobil, ayarlar, sürüş asistan sistemi, güvenlik ve uyarılar, şerit değiştirme uyarısı öğesinden seçebilirsiniz. Lütfen istenilen ayarı seçin veya şerit değiştirme uyarısını kapatın. Otomobilin müdahalesini istemezseniz direksiyon müdahalesini kapatın. Direksiyon titreşim yoğunluğunu da ayarlayabilirsiniz. Aynı menüde direksiyon üzerinden geri bildirime gidin ve yoğunluğu ayarlayın. Yoğunluk tüm sürüş asistan sistemleri için aynı anda ayarlanır. Direksiyon müdahalesi ve titreşim bağımsız olarak açılıp kapanabilir. Yani direksiyon müdahalesi veya titreşim bir sistem için kapalı olsa bile diğer sistemlerde tepki vermeye devam edebilir. Akıllı güvenlik düğmesiyle sürüş asistan sistemlerini merkezi olarak kontrol edebilirsiniz.